O videodan sonra devam. Önce eski günleri hatırlıyorum. Daima double shot çok daha emniyetlidir. Birisi ölürse paraşütte hepimiz o gün çıkar, bir daha atardık. Ve bizim mottomuz şeydir. En kolay gün dündü. Hoş geldiniz. Ben Namık Ekin. SAT komandolarının hocası, dünya şampiyonu. Bugün sizlerle Call of Duty denen sualtı sahnelerinin analizini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Adam gerçek hayatta yapıyor beyler. Hadi bakayım. Bu üstüvane diye tanımlanan bir yer. Komandolar buraya giriyor denizaltının içinden. Dış kapı kapalı. Çeşitli şekillerde kullanabiliyor. Böyle oraya su doldukça siz de yukarı doğru geliyorsunuz. Denizaltının üstünden bir kapak açılıyor. Oradan dışarı çıkıp düşman gemilerinin altına veya sahile yüzüp sahilde baskın, sabotaj vesaire yapıyorsunuz. Bir de bunun yandan çıkılanı var. Bakın yanda bir kapı var. Ona biz kaporta diyoruz. O açılıp oradan da çıkılıyor. Bu denizaltıda yukarıdan çıkacaklar. Musluğu açtılar, su alıyorlar oraya. Su yukarı doğru gelir. O arada siz tüpürü falan takmış olmanız lazım ki boğulmayasınız. Bakın bu açıldı, çıkıyorsunuz böyle. Şimdi bütün herkes çıkınca bir yerde toplanıyorlar. Bakın şeyleri aldılar, skuterları. Bunlarla düşman sahiline yorulmadan gidebilirsiniz. O çünkü götürüyor sizi. Öbür türlü paletle gidip yorulmak var. Nasıl çıkacaksınız o tepeye, kaleye, nasıl dövüşeceksiniz, sonra kaçacaksınız. Onun için bu STV dediğimiz cihazlarla veya skuterlarla çabuk gidip çabuk yorulmadan kaçabiliyorsunuz. Benim burada başımda bir tecrübe geçti. Böyle bir tatbikatta o zamanki çıkış, yani chamber diyoruz buna üstüvane. Biz su almaya başladığımız zaman böyle burada keseriz suyu. Tam böyle ağzımıza doğru geldiğinde tazlikli vana vardır. Valf onu açarız. Ron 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 su dolar. Kapatırız onu. Bu yan kapı açıktı zaten. Kapı ortaya diyeyim. Ben kapı dersem daha iyi anlarsınız. Bu da zaten önceden içine girince açıldı. Chatte laf edenler mi var? Banlayın amına koyayım. Alın abone moduna bir de. Aldım. Yani geri ye zekalılar demek ki. Hayatı boş video hayat, falan hayatı yani. sadece böyle oyunlardan ibaret olduğunu zanneden tayfa var bir. Banlayın geçin direkt. filmdeki gibi. O tazikle, ve iç tazik dış tazik hayır, aynı hayır. olunca bu kapıyı itseniz açılır. Dışarı çıkıyor çıkıyor böyle çürük yumurta çıkıyor okullar falan şey ya şu an. Açık şey kapalı ya. Burada da böyle mor mavimsi bir ışık gelir. O ışık uçaklardan falan gözükmez. Ama size yol gösterir nereden çıkacağınızı. Çıkarsanız sonra düşman sahiline hep beraber yüzüp sabotaj, baskın, istihbarat, keşif ne lazımsa sonra geri kaçıp aynı operasyonla deniz içine girersiniz. Şimdi Bahadır Türkmenoğlu, Mustafa Tosun, Hüseyin Marangoz bir de ben. Onlar bir 85'lik çocuklar. Voleybol, basketbol takımlarında oynamışlar deniz kuvvetlerinin. Girdik. Yalnız onlar o valfları idare etmek için yüksek bir yerde duruyorlar. Ben de aşağıda duruyorum. Zaten 1.70'im. Onlar 1.85, bir de 25 santimlik bir yere çıkmışlar. Yukarıdalar benden çok. İşte o valfları açarken, suyu almaya başlarken su geldi, geldi, geldi. Benim böyle burada göğsüm, çenem ağzıma gelirken ben hemen tırmandım yanlarına onların. Çünkü daha onlardan daha alçaktayım. Hemen durur durur geliyor, kafaya geçti benim, onların ağzına geldi. Rock diye doldu, orası doldu. Bunu ama tüpsüz yapıyoruz biz. O yere tüpsüz dört kişi giriyor, tüplü üç kişi. Tüp var ya sırtında, üç kişi girebiliyor. Şimdi heyecandan hepimiz valflara hareket alıyoruz hangi filan. Ben biliyorum ki ilk baştaki tazlik vanası. Tazlik vanasını açtım açtım açtım. Hava geliyor, suyu dışarı atmak üzere. Sonra buradan imla valfını açıyorsunuz. İmla suyu kaçırma demek. İmniği açıyorsun, duruyor. Beceremedik, geç kaldık, herkes böyle olmaya başladı. Böyle şey, hava yok, bir şeyler çekiyoruz ama... Bizim Ayber amına koyayım, oturduğu yerden böyle oluyor. Ayber izle izle amına koyduğum. Kendimizi bırakmıyoruz derken, o ben hava vanasını açınca Tacik hava gelince kapıyı bir ittim, şey sevindim hemen. Tam gideceğim dedim, egoistik olmasın arkadaşlarıma yardım ettim. Bahadır'ı ittim, oradan çekti. Mustafa Tosun'a ittim buradan çekti. Hüseyin Marangoz o da çok uzun ve yakışıklı bir arkadaşım. Onu ittim, arkadan da ben hemen girdim. Çıkacağım denizin üzerinden yukarıda da atak bot bekliyor eğitim bu. Yukarı çıkacağız, hepimiz bota gireceğiz. Düşman sahiline yüzme yok. Yalnız girme çıkma yapıyoruz o gün. Ben geldim o merdivenden mavi ışığı gördüm iskeleden. Attım. Orada bir balık adam duruyor. Ondan göz göze geldik gittim böyle. Oksijensizlikten bayıldım. Hemen beni aldı o. Ondan sonrasını hatırlamıyorum tabi. Bir ayıldım ağzımda böyle resüs hani hortum. Hastanelerde verirlerdi böyle. Ama şöyle, zung, zung, zung. akciğerlerden suyu çekiyor, oksijen veriyor. Restrisatör diye bir cihaz, çok harika bir cihaz. Ben kendime geldim, <laughs> anladım, anladım dedim. O kazadan sonra bir daha yaptık hepimiz. Biz de öyle, birisi ölürse paraşütle hepimiz o gün çıkar, bir daha atlardık. Denizde donar, ölür veya kaybolursa suda o gün muhakkak dalardık hem de akşam gece. Öyle bir vaka oldu. E, Acemiyseniz bizim gibi yeni başladığımızda birkaç hata olabiliyor. Oğlum bir dakika Namık Egin kaç yaşında? Galiba 80 küsürdü. Ciddi misin? Evet 82 mi neydi? Bakayım bir daha. Tam 80 yaşında. 80 yaşında. yaşında. Non... 80 miyim? Yemin ederim hiç göstermiyor bu Ama baba. Böyle tecrübeli şimdi hiçbir yani saat, bir böyle bir kaç. Ekip. Zayi yaşlı. yaşında, herkes dökülüyor amına. Vallahi abim. bile ben daha yaşlı duruyorum yemin ederim bak ya. Tamam da bizim çünkü biz yeniydik yaşında. çok yeniydik. Böyle vakalarda biz tüpleri mesela sırtımıza ağırlık yapıyor ya saklarız orada bir yere kaya altına çallıkların arasına falan burada şimdi bitki örtüsü yok şeyler var kayalar falan <laughs> adam E adamla koşu eğitimi yapsak tabii ki de oğlum adam saat komando zammına olmayı bilmek Eski. lazım kaya rengi olan şeylerin Allah Allah. altına veya yara tüpleri saklarsanız Kaçarken herkes kendi tüpünü alır drone suya oradan kaçış başlar Böyle serince eski günleri hatırlıyorum. Olaya bak. Geldi, saplanacak şeyler ve kancalar veya takılacak. Sonra bunlarda çok güzel bir şey var. Bu kolu bağladığınız zaman o sizi yukarı doğru çekiyor. Dönem böyle bir şeydir. şeydi pilli çalışır ama güçlü pil. Siz tutunursanız o sizi yukarı doğru çeker. Aynı fazla kas kullanmadan. Çünkü o kuvvet size lazım olacak yukarıda. Zaten tırmanma çok zor böyle. Şimdi burada durup gözlemek lazım. Bakın çok çıktı o. Şu yer var ya aralık. Oradan veya oradan. Yalnız gözünüzü yukarı çıkararak. Gerçekte var mıymış böyle bir şey mi? Ahmet sen böyle nasıl derler? Olayları sürekli böyle Millet birbirine füze atıyor, roket atıyor falan mı zannediyordun? <gülüyor> <gülüyor> hani birçok eğitimli şeyler var, askerlerimiz var, o diğer ülkelerinde var yani. Herkes bu şeyi zannediyor de değil mi? Millet kavga ediyor, amına koyayım füzeyi attım bunların hepsine. Öyle mi zannediyorsun sen? Etrafı Artık oğlum, niye olmasın ya? Koşan etmek lazım. Sonra herkese okey yani kimse <laughs> yok anlamında vereyim. çağırırsınız. Bir tanesi önce çıkar. Dördü beşi birden çıkınca hepsinin ölme şansı var. Ama bir kişi önce çıkınca ona bir scout swimmer diyoruz. Öncü yüzücü. O aşağıya temiz haber verir ötekiler gider. Burada hepsi beraber çıktı bakın. Evet. Oğlum Türkiye'de yok mu şöyle bir ikinlikler sallasın dünya? ya? susturucuyla Bitti. Galiba hareket ediyor. Gördünüz mü? Bir daha ateş etti. Yani daima double shot, iki tane ateş etmek öldürücü yerinden çok daha emniyetlidir. Sizi öldürmezseniz o sizi öldürecek. Bir şey söyleyeyim. Büyük ihtimalle ben bedelli askerliğe gidersem bu tarz hikayeler anlatacağım ama bak. Siz bittiniz oğlum. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim baba. Burada böyle eski iskele gibi bir şeyler yani. geliyor. Patatesi iki kere <laughs> adamı suya soktular. Herhalde burada da bir dövüş sahnesi falan olacak. Ben ben sat komandosu olacağım ya. <laughs> Şimdi bıçak atmak çok tecrübe ister. Ben ilkokula giderken bıçak atmaya başlamıştım o zaman. Hatta kız kardeşim Sevgi'yi kapıya dayıyordum tuvaletin tahta kapısına. Cıng buraya kızım, cıng buraya. Onu e, muzu çok severdi. Sevgi sana muz alacağım derdim. Kızcağız bilmiyor ya böyle dururdu. Ama daha önceden tebeşirle çizmiştim çalışıyorum. Ya çok hakimdim kendim öyle salla parti değil. Bazen ağaca yaprak koyardım ceviz ağacına bizim. Ceviz ağacındaki o yaprağı vurdum. Arkamı dönerdim ağaca. Böyle yürürken birden bire döner. O kodum yaprağı vurdum. O kadar ilerletmiştim. Annem kızıyor tabii onun ekmek bıçaklarını kırıyorum. Bir gün dışarı böyle namık nerede benim bıçaklar derken ben dünk bir attım. Dağa saplandı duruyor orada. Yok anne bir şey falan diyorum. Uzakta da böyle anne. Hani. E kadının cihazın bıçaklarını hep ben kırardım. Ondan sonra sevgi kardeşim hep anlatır bu hikayeyi. Abim beni korudu falan. Bazen böyle anlatıyorum ya inanmıyorlar. Telefonu al konuş diyorum böyle. <laughs> Şimdi tabi orada bıçakta suda yorulmuşsunuz. Soğuk. Kontrol çok zor bıçağın. Bence susturucu ile öldürmek çok daha iyi. Sonra çıkıp işte boğup ağzını burnunu kapanmak ama ses yapıyorsunuz sudan çıkınca. Şarlur şurur sular akıyor falan. E, yine iyi ayarlanmış bir sahne. <laughs> Gerçekten var mı acaba su altında çalışan silah Hacı sen salak mısın ya? <laughs> sen, sen... Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani ben sadece bilmediğim işi söylüyorum. Tahminim. Şimdi e, su altında bir çatışmada mantık olarak düşman daha az hasar yer değil mi? Mermi işlediği zaman. İşte merminin hızı bir de yavaşlıyor Evet ya. yani. Ama yakın mesafeden vurması lazım. Göre. Büyük ihtimalle. Ha, ha, oğlum bu ben bu de biliyorum. He. Bu mesafeden bence ölmez. Tabi Evet. Abi bir şey söyleyeceğim. Namık Gekin buradayken ben niye yorum yapıyorum? Bir dakika bir dursanıza abi, hafıra kaybım. Evet görüyorsunuz. Ekin. <laughs> <dursun ya>. Ekim. abi. <laughs> yani. Boş kovanlar. Çıkıyor mi? dışarı. Gözlerle oğlum kafalar zaten. Genelde e, tüfeklerimiz var ama bu tüfekleri biz karada kullanıyoruz. Hadi. Mermi çünkü 10 metreden fazla öteye gitmez. Bak. Önümüz. Peki Bak, madem. E Bizdeki böyle bir tabancayla çok harika bir tabanca yapıldı Türkiye'de, Konya'da. O tabancayla suyun altında çeşitli hedeflere atış yapacağım. Televizyonlar çekip göstereceğim. Bu tip silahlarla e, gerçekçi Ciddi. olarak suyun altında atamazsınız. Ama burada Oğlum ben bir ara plan... SAS komandosu diyordum ya o SAT komandosuymuş işte. Su altı komando. Ben ondan olmak istiyorum küçükken. Ondan olmak istiyor. Biliyoruz oğlum ya. Biliyor, biliyor. Sas yabancıların da değil mi? Sas yabancılarınmış amına koyayım ama. Ben onu son öğrendim. Ama ben Ooh. ama ben neden olmak istediğimi söyleyeyim mi size? Bak. Niye? Havalı mı? Yok, şu şu görevden sonra amına koyayım. Neydi o Çerno şu Bu görevden sonra ya. Bu görevde böyle tank <laughs> tankın oradan gidiyor diyor kanka böyle. Bu görevden sonra bir şey söyleyeceğim. He. Şu an böyle bir şey izliyor da bir ara şey oynasanız da Six Değin Falduca. Hayır gerçek hayatta şey oynayacağız bu. Neydi? Paintball muydu? Ondan oynayacağız gerçek. Ben böyle airsoft, airsoft. airsoft. airsoft da ben böyle şeyler falan giyeceğim. Siz görün amına koyayım. Oo. Anlamış bir sahne. Bu arada Fakat sasla satmış. Siz siz görün. İmkan yok suyun altında. Bu da böyle kaynak cihazları vardır. Hani Bizde de var. Sanayi dalgıçları var. Onların da okulu var. Böyle kesme işlemi falan yapabiliyorlar onlar. Böyle ufak bir cihazda da kesmek mümkün. Ben gittiğim kurslarda gördüm. Onu taşıyıp böyle bir yerden içeri, mesela tel böyle bir yerden içeri gireceğiniz ama kesmek çok zor. Bunlardan götürdüğünüz zaman suyun altında biliyorsunuz gemi çözme, gemi kurtarma parçalarını kesip vinçle yukarı veriyor biliyorsunuz. Ee, İzmir'de bir ara düşman kaçarken birçok gemiyi batırmıştı. Bizim satlar, dalgıçlar, saslar hepsi gidip görev alıyordu orada. Şeyi temizlediler, İzmir limanını temizlediler çok çocuklar. Zaten satları onun için denizcilerden seçiyorlar. Gemileri, denizaltıları çok iyi bildikleri için. Ama sat şimdi şey oldu. Sea Air Territory Tactical tim diye. Yani havada, karada, denizde, deniz altında çalışan ekip anlamına giriyor. Ben hep şey derdim böyle makalelerimde, kitaplarımda. 24 tane kitabım var bu arada. İkisi SAT'la ilgili. Derdim ki onları önce havada yaz. su altı savunma en seçkin e, biri ara eski hoca birlikleri. Ya Yaman ne diyorsun ya? Şarlarda. Sonra evrimlerini Hı -hı. tamamlamak için denize Hı -hı. indiler. Hı -hı. Ve evrimlerin sonuna doğru karaya çıktılar. Karada yaşamaya başladılar. Şu an havada, karada, denizde, deniz altında, dört ortamda yaşayabilen canavarlar diyor. Pardon Şimdi köpek balığı, 200 çeşit köpek balığı var. Bunlardan yırtıcı olanlar, işte o beyaz, büyük beyazlar falan. Ama hiç belli olmaz. Mesela küçük iki metre boyunda, küçük diyoruz artık, köpek balıklarının saldırma etkilerini falan duyuyoruz, okuyoruz, filmlerle seyrediyoruz. Ben Mersin'den Kıbrıs'a yüzdüm 38 saate. Anam buradan girdim, Kıbrıs güneye kadar hiç çıkmadan oh. su altından yüzdüm. Bir yeni dünya rekoruydu. Engellere tekerlekli sandalye temin etmek için yaptım bunu. Şimdi giderken ayağıma patik var ya balık adamı, onun içini Bantladım böyle sağını solunu. Paletlerin vuracağı yeri. Fakat bu sol ayağımın dışında talus kemiği vardır. Hani bir çıkıntı vardır ya burada. Onun altını bantlamayı unuttum. Ama normalinde balık adam patiği var ya sünger. Acımaz yani. Ne kadar yüzseniz. Fakat böyle 38 saat su altından aç susuz yemeden gidiyorsanız o tehlike. Acımaya başladı orası. Acıyınca yara olmuş. Tabii kanamış. Köpek balığı 2 milden kan kokusu alıp 40 mil süratle yaklaşabilen bir hayvan. Yani kana karşı çok hassas. Ama beni satlar suyun üstünde yüzerek koruyorlar böyle. Zodyak botta da var. Bir tanesinin elinde M16 vardı. Köpek balığı gelip etrafımızdan bir tur atmış gitmiş. Çünkü ışıklar kalabalık falan var ya. Rahatsız oldu hayvan herhalde. O arada hücum botlar da var. Özden Örnek Paşa'mız, Deniz Kuvvetleri Komutanımız rahmetli. Bu rekoru tanıtıp Türk Deniz Kuvvetleri ve Silahlı Kuvvetleri dünyaya tanıtmam için o rekoru yapmama izin verdi ama hücum bot verdi iki tane emniyet için. Bir tane sat zodyak botu verdi. Benim yukarıda suyun üstünde bir saat yüzüyor. Buradan aşağı 4 metrelik 5 metrelik bir ip iniyor. İpte böyle yarım kilo kurşun var ama kurdele var bir tane. Ben o kurdeleyi takip ediyorum. Onlar yukarıdan bakıp gidiyorlar. Ben de altta o kurdeleye bakarak gidiyorum. Çünkü yön değiştirmeyelim, uzatmayalım falan diye. Bu buradan geçip düşman tarafına geçmek için kaynakta kesiyorlar gördüğünüz gibi. Kesip orayı belki dairesel şekilde o tarafa geçecekler. Onun iki türlü var. Tabanca şeklinde olan ufağı var. Bir de böyle büyük tüp var ya koltuk altında götürebiliyorsunuz. Eskiden İstanbul Boğazı'nda böyle teller vardı su altında. Rus denizaltıları geçmesin diye boğaza girmesin diye. Ama şöyleydi. Yani buradan üstteki gemiler böyle geçebiliyordu. Böyle ama denizaltı böyle geldi mi ya buraya ya buraya a takılsın diye. Hiç vaka yok giren ama Rumeli Fener'in orada gelip oturup sonra kalkıp giden denizaltıları Liman kontrol merkezimiz yakalamış, kaçana kadar da takip etmişler onu ileri. Öyle denemeye gelmiş ama olmamış, gidememiş yani. Sonra hava sisli olduğu zaman Rus gemileri hep çarpardı ona, parçalardı o şeyleri falan, su üstü gemileri. Bizimkiler para alırdı, tazminat alırdı De şeyden, deniz yollarımız falan. Sonra e, tabii bu Natülüs gibi denizaltılar çıktı ya, Denizaltı Kuzey Kutbu'na geldi. Altından Kuzey Kutbu'nu geçmişti. Yani televizyonlu falan çok ve imkanları çok iyi olan. Sonra bizimkiler kaldırdı otelleri. Sarıyer'den Anadolu Kavan'a kadar böyle teller vardı. Evet, çok güzel çekmişler. Mesafe gösteriyor bakın, geldi. Bir buçuk bire. Acaba burası mayın kodu galiba değil mi? Sonra oradan uzaklaşmak lazım. ...birkaç tane koyabilirsiniz. Genellikle bunları yakıt tankerliğinin altına, yakıt depolarının altına koyuyoruz. Cephaneliğe yakın koyuyoruz bu mayınları. Ben Amerika'ya gideceğim, her şeyi öğrendim. ...su altına. Bir Su altından. Ve pervaneye, isterse şafta da olabilir, pervanenin piçlerine de olabilir. Onu mı? bir yere gidemiyor orada o gemiyi. Saftan çıkıyor. Gülün siz, gülün, görün siz. Bak ne yapacağım ben. Çıkarmış, yani. batırmış gibi yani. Gidip bir yere görev yapamaz bak. Evet. O mayınlara evet. Evet, mayın diyoruz. Ha, ben yaparım oğlum. Şimdi Aray, mıknatısı marav. olabilir. Bir de, bir de... Sen Survivor <laughs> Bir tüpü var, bir çekiyorsun, çember, lastiği <laughs> gibi şişiyor. Ne oluyor? Altına koyduğun zaman rup, vakum gibi yapışıyor. Bazen bir taneden fazla yapıştırıyorsunuz. Ama bir tanesi patladığı zaman hepsi patlıyor. Hedgehog diye bir sistem var. Bu patlayınca tatatat, hepsi patlıyor. O zaman hani double shot diyorum ya. Bomba i̇ki şimdiden. tane atmak lazım muhakkak. Burada da 4-5 tanesi birden patlayınca geminin batmamasına imkan yok. Suyun altında biz tahrip yapıyoruz. Aşağı yukarı böyle 5 ton dinamit koyup tahrip yaptığımız çıkarma tatbikatları falan oldu. Burada eğer patlayıcının şiddetine göre çok süratli patlayıcı kullandıysanız plastik patlayıcı, HPX, işte C4, C5 gibi. Bunlar öyle çok tazdik yapar ki, impact diyoruz ona biz. Tazdik yapar sizi fırlatabilir de. Ama böyle bir 200 metre, 300 metre uzakta durduğunuz zaman biraz kulaklara ziyan verebilir. Onların e, 400 metreden sonra Sizde etkisi çok azalıyor. Fakat su üstünden güzelseniz etkisi daha da azalıyor. Onun için yani suyun altında kulaklar çok hassas ya. Kulak zarını yırtabilir, çökertebilir. Bugün satların, emeklilerin bütün arkadaşlarımızın kulak zarları çökük. Ben de bu ara normal evde televizyonu 20'de dinlemem lazım ya. 40'larda falan dinliyorum. Hanım bağırıyor. Yeter bu ne falan diye kulaklık alalım sana falan. solda gördüğünüz bu denizaltı cihazı bunun gibi. STV bakın düşman yorulmadan çocukları taşıyabilip götürebilen üstüne tutunmuş. Öyle 7-8 kişi tutunup düşman sahiline gidebiliyorsunuz. Denizaltı cep denizaltısı diyoruz. O düşmanın sahiline yaklaşınca bırakıyorsunuz 4 metre 5 metrede. Cihazlarınızı toplayıp tüfekler, patlayıcılar falan gidip görev yapıyorsunuz. Görevden kaçıp tekrar üstüne biniyorsunuz. Bir kişi lider onu kullanıyor. Tam bak böyle gittiği yerin bek az umutuna. Gerisine gidince onu getiren denizaltının üstüne kenetleniyor. Hemen satlar giriyor denizaltının içine. Kaçırılıyorlar. Harika cihazlardır bunlar. Gittikçe de gelişiyor bu. Mesela önceleri 2 saat falan çalışırdı. Şimdi 8 saat durmadan çalışan aküler falan yapalım Ve bizim motto'ma şeydir. Kursta en kolay gün dündü. Bugün yani yandınız anlamında. Oo. Bu oyunlarda çok güzel sahneler çekilmiş. Ve hepsi de %95'e yakın hakiki sahneler. Biz su altında sattar olarak, Amerikalı Navy Seer'lar sattar olarak onlarla da, da birlikte Amerika'da Norfolk'ta, Virginia'da Key West'e, Florida'nın açıklarına çalıştık. Ve e, çok uyumlu. Hayatın böyle olsa nasıl hissedersin? Baba bu psikoloji falan kalmaz. Bence Namık Kekin ona rağmen bence hala adam şey yani nasıl derler iyi gözüküyor yani, yani anladım aynı hani ee, aynı bizim yaptığımız her... ya birçok askerim değil mi bir zaman sonra harbiden psikolojisi falan baya böyle bir bozulu ediyor yani e, zaten oğlum Onlar Eray niye iki gündür, gündür yayın açmıyor tahmin ediyorum izleyen arkadaşlar Türk satları ve diğer satlar hakkında ne tip görevler yaptığı hakkında bilgi sahibi olacaklardır. Bugün çok güzel şeyler izledik burada misafir olarak. Ben çok zevk aldım. Umarım siz de zevk alacaksınız. Davet için literatte çok teşekkür ediyorum. Güzel.